Herkese merhaba sevgili ruh ailem. Ben Esra Ertürk. Yeni kurduğumuz Segula Astroloji İnsan ve Yaşam Dönüşümü Akademisi'nin kurucusuyum ve astrolojiyi kullanarak bilinçsel dönüşümleriniz için uyanış rehberliği yapıyorum. Bu dünya yolculuğunda nasıl yaşayacağınızın kurallarını baz alarak astroloji ve bilincin öğretileri ile sizlere evreni okumayı ve yazmayı öğretiyorum. Astrolojiyi sizin evrilmeniz ve dönüşümünüz için yorumladığım videolarımdan birine daha hoş geldiniz. Yüzleşmekten veya kendinize söylemekten korktuğunuz bir korkunuz yüzeye çıkarsa ve sessiz kalmayı reddedecek durumlara neden olursa ne olur? Bu yeni ay döngüsü bununla ilgili olacak ve biz burada bununla ilgili konuşacağız. Bu senenin en güçlü yeni ayı Akrebin yirmi sekiz derecesinde Ay, Güneş ve Merkür'ün bir araya gelmesiyle oluşuyor. Ve bu denkleme bir de sürekli üstünde konuşmadığımız Lilith ekleniyor. yirmi sekiz derece özellikle duygusal olarak çok güçlü, çok yüklü çünkü anoretik yirmi dokuz derecenin hemen yanında. Ve yirmi dokuz derece Boğa'daki Uranüs'le yaşam değiştirici bir karşıtlık yapıyor. Evet, bu karşıtlık tabii bu yeni ayın en büyük konusu. Bunun yanında Satürn ve Neptün yirmi beş derece Balık'taki Satürn, yirmi dokuz derece Balık'taki Neptün ve yirmi beş derece Yengeç'teki Jüpiter bu yeni ayla bir su üçgeni oluşturuyor. Bu da son bir ayın konusu. Evet, Akrep her zaman çok yoğun geçen bir enerji. Kayıplar, ölüm, yeniden doğum, bitişler ve rejenerasyonla ilgilidir. Yani tamamlanması gereken bir şeyler vardır. Bizim ileri gitmemiz için tamamlanma sağlayan. Fakat bu zorlayıcı olabilir. Yine de yapmamız gereklidir. Bu bir ilişki, bir yaşam yönü, bir kariyer, bir iş veya belirgin bir proje olabilir. Belirgin bir döngü, bağımlılık, korkular da olabilir. Kesinlikle korkularımızdan çıkma konusunda problemlerimiz vardır. Korkuları yokken insanlar bu dünyada nasıl fonksiyon göstereceklerini bilemeyebilirler.
Korkularım, travmalarım, bağımlılıklarım, acılı deneyimlerim olmadan ben kimim? Bunlara dayanırlar. Çünkü üç boyut korku tabanlıdır. Ama biz yeni dönemde korkularımızın üstüne çıkarak üst frekanslara çıkmayı hedefliyoruz. Aslında biz bunu hedeflemiyoruz. Sistem bizi yükseltmek istiyor. Travmalarımızı, yaralarımızı saklamaktan gurur duyabiliriz. Onları gizli tutmak, saklamak, onlarla ilgili sessiz olmak, sır olarak saklamak gibi. Onlarla sağlıklı bir şekilde yaşamak zor olduğu için sürekli onları halının altına atarız. Ve akrep onları ortaya çıkartır. Aslında onların şifalanması için yüzeye çıkartır. Bizler bu duyguların dönüşümü için nasıl çalışabileceğimizi öğrenmemiz gereklidir. Çünkü bunu yapmadığımız sürece yaşamımızda karşımıza çıkmaya devam edeceklerdir. Akrep halbuki içe dönüşle ve derin içsel araştırma ile işlerin altına bakmakla ilgilidir. Perdeyi kaldırmakla ve yaşamın gizeminde derinleşmekle ilgilidir. Yüzeyin altına bakmakla ilgilidir. Kapalı, kapalı kapıların arkasında olanı görmekle ilgilidir. Ve bu alan sırlar, dönüşümler, cinsellik, yakınlık, ölüm ve yaşamın sorgulanması ile ilgili alanlardır. Terk edilme korkuları, aldatılma, kayıp ve bu konular yüzeye çok güçlü bir şekilde çıkar. Yeni ayda ay ve güneş bir araya gelerek bir şeyi doğururlar. Ama ayı göremediğimiz için bu yeni doğanı çok iyi anlayamayız. Gökyüzü boş görünür ama psişemiz burada şeffaflaşır ve psişemizde her şey görünür olur. Yani aslında burada göremediğimiz bir tohum ekeriz. Deneyimlediğimiz her şey, tanık olduğumuz her şey bize kend-, bize kendimizle ilgili nerede olduğumuzu anlatır. Kendimizle ilgili bazı yaralarımız yeniden açılabilir ve karanlıkta olan bazı alanlar ışığın geçtiğini hissedebilir. Karanlıkta tutmak istediğimiz yerlerin ışıkla göründüğünü ve içsel koridorlarımız ve labirentlerimizden aydınlanıp bilincimize çıktığını görebiliriz. Öncelikle bu yirmi sekiz derecede bir niyet oluşturuyoruz. Bilinçli olsa da olmasa da duygusal veya dönüşümsel bir yeni başlangıç olduğunu ve zamanda buraya baktığınızda bu konuyla ilgili konuştuğunuzu bile görebilirsiniz.
Aslında buradaki konu neyse bunu biliyorsunuz. Ama bu konuya yeni bir, yeni bir göz geliştirebilirsiniz. Bir ilişkiyle ilgili aradaki güç dinamiğini fark etmek, bir durumdaki manipülasyonu anlamak veya bir para döngüsünü fark etmek olabilir. Ama yine de bu yeni ayda bununla ilgili ne yapmanız gerektiğini bilemeyebilirsiniz. Ama kesinlikle artık görülen görülmüştür, artık görmezlikten gelemezsiniz. Baskıyı hissedersiniz. Nasıl kendimizi, kaynaklarımızı, bedenimizi ve ruhumuzu paylaşabiliriz? Bunları nasıl paylaşıyoruz? Neyden korkuyoruz? Gerçekten kendimizi mi paylaşıyoruz? İlişkilerdeki davranışlarımız çok güçlü yansıma alacaktır ve büyük bir farkındalık tohumunu ekeceğiz. Ve bu yeni ayın görünmez ışığında yaşam yavaşlayabilir. Fakat güçlü bir şekilde şarj edileceğiz. Sırlar ortaya çıkmak isteyecek. Ani duygusal dürüstlükler oluşup ilişkilerimizi sınayabilir. Burada fark ettiğiniz ve içinizde çalışan konu neyse bununla ilgili yirmi altı Ağustos iki bin yirmi altıda bir tamamlanma yaşanacak ve aksiyon alınmış olacak. Duygular ve dürtüler sizi harekete geçmeye zorlayacak ve arada ara kademelerle olaylar ve durumlar sizi gelecek seneye götürecek. Daha fazla diyalog, daha içgüdüsel kararlar gelecek. Aksiyonlarla döngülerinizi kıracaksınız. Ağustos'ta ise güvende hissettirenle akrebin sabit enerjisi yüzünden gerçek arasında bir gerilim oluşacak. Ve bu da içgüdünün derinliği olacak. Ve bu dolunaya uranyen enerjinin eklenmesi denklemin içine elektrik, şoklar, sürprizler getirebilir. Yaşamınıza aniden geri gelen insanlar olabilir. Bir süredir görmediğiniz arkadaşlar, geçmişten yapılamamış konuşmalar, eski sevgililer, konular bir anda karşınıza çıkabilir. Gerçek zannettiğinizin sadece güvende hissettirdiğini anlayabilirsiniz. Daha fazla o duygusal dinamik içinde olamayacağınızı anlamak olabilir. Veya para durumunuzu yeniden yapılandırmanız gerektiği olabilir. Çok temel olabilir ama yine de sizi aksiyona götürebilir. Ve bununla ilgili ara döneme Mayıs'ta gelirsiniz. Ruhunuzun nasıl evrildiğini gözlemlediğiniz bir döngünün başlangıcındasınız. Gizli olan görmezden gelinemez ve görünür olur. Fakat yolculuğunuzun bir sonraki kısmı sizi Şubat iki bin yirmi sekize taşıyacak.
Doğru duydunuz, iki bin yirmi sekiz. Orada yirmi sekiz derece Akrep'te bir tamamlanma olacak. Tam bir tamamlanma, tam bir entegrasyon. Yani o zamana geldiğinizde geriye bakıp duygusal evrilmenizi tanıyacaksınız. Bu bilgeliği tamamlamaya, tamamlanmaya getirebilir. Yeniden başlama değil. Sanki eski hikayelerin tutunmuşluklarının son bir bırakışı olacak. Şu anki versiyonunuz o zamana kadar çoktan geçmiş bitmiş olacak. Her şey çok değişmiş olacak. Bazı ilişkiler bitiyor. Çünkü akrep çıplak dürüstlük ve gerçek istiyor. Ve derin bağlar ve derin birleşmeler istiyor. Yüzeysel bağlar istemiyor. Küçük konuşmalar, anlamsız dedikodu, öyleymiş gibi yapmak, memnun etmeye çalışmak. Hiçbiri şu an çalışmıyor. Otantik olarak tam kendimiz olmamızı istiyor ve otantik benliğimizi nasıl yüzde yüz ele alabiliriz? Tüm önemli bağlantılar odağımızda olacak ve herkesle derin bağlarımızı anlayacağız. Ve bu şekilde bir akrep etkisi bizlerdeki kıskançlık, sahiplenicilik, obsesiflik, manipülasyonlar, güç konuları, kontrol ihtiyacı ve kontrolü kaybetmekle ilgili durumlarla bizi yüzleştirir. Hepsi çok belirginleşir ve basitleşme ihtiyacımızı doğurur. Bu konuları kendimizde tanırız. Sahipleniciliğimiz nereden gelir? Reddedilme korkusundan, terk edilme, yalnız bırakılma veya yanlış anlaşılma korkusundan. Ve bu korkular tekrar açılmıştır şimdi. Pandora'nın kutusu gibi. Korkular ve döngüler saklasak da ortaya çıkar. Göğsümüzde büyük bir baskı hissedebiliriz. Nefes alamıyormuş gibi hissedebiliriz. Kendi yaşamımızı yaşamıyormuşuz, kendimizi kaybediyormuşuz gibi. Ama aslında bu bir illüzyondur. Yaşam sürekli olarak bizi kendimizle yeniden karşılaştırır. Kendimizi kaybediyormuşuz gibi bir ilişkiye girdiğimizde aslında kendimizde görmemiz gerekeni karşımıza çıkartır. Ve aslında buradan benliğin kaybından yeni bir doğum da çıkar. O aslında bir egonun ölümüdür. Kendimiz olduğumuzu düşündüklerimizin ölümüdür. Kendi gerçeğimizi bulduğumuzda kendimizi kaybetmemiz gereken ilişkilerin içinde olmamız gerekmez artık. Kendimizle yüzleşerek döngülerimizi durdurabiliriz. Akrep enerjisi bize ölüm ve yeniden doğumun gizemlerini anlatır. Bu yeni ayın yönetici Mars, yöneticisi Mars ve Yay burcunda. Ve Mars burada Başak'taki ay düğümlerine kare yapıyor.
Kadersel bir kare yapıyor. Ay düğümleri karmik bir kesişim noktasını aydınlatıyor. Yani evrimsel bir perspektiften baktığımızda aksiyon ve seçim hissi veriyor bize. Başak ay düğümü eski alışkanlıkları aşırı analiz ettirip çıktıları kontrol etmeye çalışabilir. Ama balık tarafı burada kontrol edemediklerimizi bırakmamızı gerektirir. Balık, teslimiyet, burada balıktaki kuzey ay düğümü, Başak'taki güney ay düğümü. Balık, teslimiyet, inanç ve merhamet getirebilir. Mars burada yayda çok hızlı hareket etme ve bir şeyleri yapma isteği getirebilir. Fakat ay düğümleri düzenleme ister. Özgürlük, gerçek, tutku isteyebilirsiniz Mars'la, fakat sabır gerekli ki burada oluşacak duygusal yapılanmaya yeni bir perspektif getirebilirsiniz. Özgürlüğünüz ve inancınız duygusal cesaretinizle birlikte büyür. yirmi sekiz derece yoğunluk ve aciliyet taşıyor. Onunla gitme ihtiyacımız var. Ve akrep gerçeğin derinliklerinden geçmek istiyor. Biz de yokmuş gibi davrandığımız karanlık alanlara ulaşmak istiyor. Burada korku, kontrol, cinsellik, hayatta kalma gibi konulara bakıyoruz. Hepsini evrilmemiz için baktırıyor. Son derecelerde yeni bir şeye başlamıyoruz, yeni bir bakış açısıyla başlıyoruz. Eski bir şeyi bitiriyoruz. Yeni ve taze gözlerle ve taze duygusal bir perspektifle bir şeye başlıyoruz. Bununla birlikte yay alanlarımızda da bir evrilmeye başlıyoruz. Ay ve Güneş bir arada ve bu iki aydınlatıcı bir arada ise her şey olabilir. Gökyüzü karanlık, biz niyet tohumlarını ekiyoruz. Bir de üstüne Merkür'ün buradaki kazimisi ekleniyor. Merkür Güneş'in kalbinde ama retroda, yani bastırdıklarımızı, zorlandığımız diyalogları yeniden ziyaret ediyoruz. Hafızamızla veya yansıma ile döngülere, diyaloglara, insanlara geri dönüyoruz. Akrepte düşüncelerimize ultrasona bakar gibi baktırır. Daha derin düşündürür. Yüzeyin altında nefes alırız ve oradan gelen sözcükleri duyarız. Gerçeği duyarız. İçeriden ama aynı zamanda sözler, içgüdü, zihniniz ve kalbiniz hizalanmıştır. Bunlar bir araya gelir ve gördüğünüzü görmezden gelemezsiniz.
Mesela bir ilişki, bir para hikayesi, bir kaçamak veya gizli bir aşk düşünün. Sizi bunun içinde zarar verecek tutan, korkuyu anlamanızı sağlayan sözleri duyarak veya konuşarak bulursunuz kendinizi. Ve bu alan Uranüs'e karşıtlık yaptığına göre Uranüs buraya geliyor ve burada artık oturmayan her şeyi dağıtıyor. Büyük uyandırıcı Uranüs, sabit kalan ne varsa sallıyor ve konfor zannettiğiniz bir yeri bozuyor. Bütün bu gerçekler karşınıza çıkabilir. Arkada dönen hikaye duygusal yoğunluk yaratarak sizi sarsabilir. Akrep birleşmek ister. Duygusal, spiritüel, finansal birleşme ister. Fakat boğadaki Uranüs gerçekliğinize bilinç, bağımlılıklarınıza zorluklar getirebilir. Tutunduğunuz bir şeyin altının boşluğunu gösterebilir. Bu bir iş, bir döngü, bir güvenlik, emniyet veya bir insan olabilir. Şimşek gibi buradaki bilgiyle sizi yüzleştirir. Tutunduğunuz yer gevşer, konforsuz hissettirir ama özgürleştirir. Reaksiyon göstermek yerine nasıl buna cevap verebileceğinizi düşünün. Ve bunların hepsi o güzel su üçgeninin içinde oluyor. Artık kesin derecelerde değil bu üçgen ama şifalanma duygu ile geliyor. Ve akrepteyiz. Suyun içindeyiz. Şifalanmak zorundayız. Şifalandığımızı hissetmeliyiz. Elektrik var. Şifalanma da elektrikle gelen şoktan sonra anlayışla gelecek. Bu su enerjisi içgüdüye, hatıralara ve duygulara akıyor. Ve duygusal oryantasyon oluşuyor. Jüpiter'in buradaki retrosu ile aile ve duygusal alanlarınızda ne kadar inançlısınız. Ne sizi büyütüyor görmeye başlıyorsunuz. Ve daha da bunun dört ayı var. Yengeç evleriniz hala aktif. Sizi daha derin ve farklı bir bakış açısı ile yengeç evlerinizi görmenizi sağlayacak. Satürn retrosu size duygusal sınırlarınızı tekrar çizmenizi işaret edecek. Neptün retrosu size tutunduğumuzu bile bilmediğimiz alanlarda çözülmeler yaratıyor. Sınırlar çözülüyor ve bunların hepsi şu anki akımı yaratıyor. Bu bir şifalanma getiriyor. Savunmasızlığı buldurabilir. Nerede savunmasız olabiliyoruz? Orası bizim için konforludur. Bizim konforlu zannettiğimiz yer değildir. Bize kabul edildiğimiz, yargılanmadığımız alanları bulduracak. Güçlü olmak zorunda olduğumuz yerler aslında kendimiz olamadığımız yerlerdir.
Bir sinirsel boşalma, boşalma veya şifalandırıcı bir ağlama da çıkabilir. Ağlama kesinlikle sıvı duadır. Sürecin parçasıdır. Bu su üçgeninin içinden daha derin merhamet çıkar. Temizlenme aracılığıyla başka insanlar için merhamet buluruz. Ve merhametle birlikte bilgi de gelir. Ağlama kesinlikle çok güçlü bir simya sürecidir. Acımızı, üzüntümüzü, kızgınlığımızı, sürece girmemiş duygularımızı şifaya dönüştürür. Bu su üçgeni ile aile üyelerimiz, hikayelerimiz, kültürlerimiz, ülkelerimiz bu merhametin içinde olabilir. Fakat bize hatırlatıcı ise şifalanmayı hissetmek olacaktır. Bir de olayın içinde Lilith var. Lilith bizim içimizde bastıramadığımız dişil taraflarımızdır. Ve bu yeni ay dişil enerjide oluyor. Lilith cinseldir, içgüdüseldir, duygusaldır. Sadece içimizde toplum tarafından baskılanmak istemeyen taraflarımızdır. Bir yere oturmaz ve reddeder. Lilith bu yeni ayla kavuşumdaysa kendi duygusal gerçeğimizin sesini duyarız. Bastırdığımız duygusal gerçeklerimiz çünkü çok fazla hissettirir. Çok gerçek, çok çıplak gerçekler. Kendi gücünde çok ilahidir. Çünkü susturulamaz. Yaşamınızda çok derin hissedeceğiniz bir şey eski düzeninden çıkmak isteyecek. Fakat bu sizin için çok baskılanmış bir dişil tarafınızla ilgili olabilir. Bu dişil blokaj çözülebilir. Ama içinden dürüstçe geçmeniz gerek. Lilith, susturulmayı istemeyen, istemeyen psişenizin bir parçasıdır. Gerçek deneyim içinde unutulmuş gücü simgeler. Öfke, gerçek, duyusallık ve biraz da hedonizmin sesidir. Lilith bu aydınlanmayla kavuşunca bu bir yıkım değil, bir kendini ortaya koyma hissidir. Yani bu zamanda bastırdığımız çok duygusal bir gerçeğin sesini duyacağız. Daha önce anlamamız bizi çok zorlayacak olan. Lilith burada sadece bunu şifalandırmanızı değil, otantik olmanızı istiyor. Farklı alanlarınızdaki dişil titreşimi tanımanızı istiyor. Çünkü bu sizin otantikliğinizi gerektiriyor. Ne kadar yüzleşmesi zor olursa olsun, sizin çevrenizdeki neyin dengesi bozuluyorsa bu gerçek dolunayda, bu gerçek bu dolunayda içeriden kaynayarak çıkacak. Gerçek ve çıplak.
Kontrolü kaybetme korkusu çok güçlü olacaktır ve biz aslında gerçekten bizim olanın bizden alınamayacağını gösteriliyoruz. Ve bunlar içimizde taşıdığımız şeylerdir. Ve bunlar dönüşümlerimizden, deneyimlerimizden gelen yeteneklerdir. Ve deneyimlerimiz çoktur. Ve deneyimler hatıraları oluşturur. Hatıralar kaderimizi. Çünkü tüm karma sistemi hatıralarımıza dayanır. Hatıralarımız hafızamızda olmasa karmayı deneyimlemezdik. Karmayı çözümlememiz için hafızamızın içindeki anlamları, yargıları analiz edip onları geçmişten çözüyoruz. Onlarla çalışmayı öğrenip karmik döngülerimizi çözüyoruz. Geçmişimizi ve karmamızı harit hafızamızdaki anlamı ve niyeti değiştirerek çözmeyi öğreniyoruz. Akrep geçmişteki karanlıklarımızı çözmek için harika bir zaman. Çok derin ve canlı rüyalar görebiliriz. Rüyalarımızda semboller, renkler, sözler, yine anlam üzerinde çalışabileceğimiz konular. Ve bu enerjinin gizemi çok daha derin bir bilgi için bizi susuz yapıyor. Neden bazı insanlar çok büyük acıdan geçiyor? Neden bazı insanlar hemen büyük bir bolluk içinde? Neden bazılarımız hiç aşk yaşayamıyoruz? Bazılarımız hep kandırılıyor. Neden yaşamda aynı şeyleri yaşamaya devam ediyoruz? Burada karma kavramı geliyor ve bize miras kalan döngüleri bize gösteriyor. Hatta bunlar doğumdan önce ve ilk nefesimizle o yaşam imajımız başlıyor. Ve eğer bilinçsizce yaşamaya devam edersek, yani bilincimiz açılmazsa o imajı olduğu gibi yaşıyoruz. Haritamızı yani. Bu yaşamı biz yarattık zannediyoruz. Ama aslında o çoktan yaratılmış durumda. Bakın astrolojik haritalarımıza. Ama bilincimiz açıldıysa, ki beni dinliyorsanız ya bilincinizde uyanma başlamıştır ya da çoktan uyanış yolculuğundasınızdır. O zaman o imajı, bu haritayı, döngülerinizi, gittiğiniz belirgin patikayı görmeye başlarsınız. Ve eğer sizler de düşüncelerinizi, bakış açınızı, tekrar eden davranışlarınızı, bilincinizin üstünde nasıl çalışacağınızı öğrenirseniz, o zaman tüm imajı dönüştürebiliyoruz. Ve bu geleceğin ilmi olacak. Tüm yaşamınızı kalıcı şekilde sadece bilincinizle değiştirebilirsiniz. Ve üç boyutun sizi kısıtlayan, sınırlayan döngülerinden ancak öyle çıkabilirsiniz.
Burada tekrar açacağım bilinç derslerim veya rehberliklerim için isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Burada akrepte değişenler boğadan dünyaya çıkar. Boğa evleri de hala Uranüs'ün etkisiyle aktif. D N A'nız değişir, dünyanız değişir. Hatta bedeniniz bile değişir. Tüm döngülerinizden çıkabilirsiniz. Hayatınızdaki gerçek sevgiyi ve bolluğu çekebilirsiniz. Çünkü karmalarınızı da temizleyebilirsiniz. Bu dönemde bazı kronik konular, kronik hastalıklar, omurga ile ilgili problemler oluşabilir. Boyun, boğaz, sindirim sistemi ve kaslarla ilgili. Çünkü Mars kaslarımızı yönetir ve akrebin yöneticisidir. Akrep neden hem tutkuludur? Ateş sembolü gibi ama aslında karanlık ve yoğundur. Çünkü hem Mars hem Pluto yönetir. Birçok enerjiyi bir arada bulunduran bu güçlü yeni ay hepimizde belirgin bir dönüşüm yaratacak. Ve bu dönüşüm psişemizin dönüşümü olacak. Bakalım önümüzdeki ay döngüsünde neler konuşacağız. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.